Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlere LiPo'lar için on iki volt sistemler için e, şarj aletini anlatacağım. Bunu buldum. Çok güzel. E, birebir voltajını veriyor. Amperi çok güzel. on amperle şarj ediyor. on dört nokta yedi volt on amper şarj ediyor. Maksimum. Çok güzel. Sadece LiPo'lar değil, e, diğer aküler için de geçerli. Ayarlanabiliyor. Bunu göstereyim. Şurada kademeleri var. Şurada kademeleri var. E, üçüncü kademe olduğu, za-, olduğu zaman e, LiFePO için geçerli. A G M akü diyor yazıyor kağıdında ama on dört nokta yedi voltaj veriyor. Yani bu da LiPo için uygundur. Kullanışlı, çok hoşuma gitti. Sizlere de anla-, e, göstereyim dedim videosunu çekip. Yani tavsiye ederim. İsterseniz hemen elli amperlik akümü üzerinde göstereyim. Şöyle maşaları var. İsterseniz buradan kesip kendiniz, e, pabuçla yapabilirsiniz. Artı artı, eksi eksi her zaman. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Voltaj yükseldikçe, e, amper azalıyor. Şurada yazar on dört nokta yedi maksimum voltajı. Yani fanlı, şuradan ayarlanabiliyor amperi. İstediğiniz ampere getirebiliyorsunuz. En düşük amperi üç voltla şarj etme. En yüksekte, e, on amper. Üzerinde fanı var. Çok güzel. Alüminyum kasa.
Isınma yapmıyor zaten. Isıyı dağıtıyor. Alüminyum kasa. Zaten fanı var. Yani çok güzel, hoşuma gitti. Kullanışlı. Tavsiye ederim arkadaşlar. Yani LiFepo aküler için en uygun şarj aleti. Normal araba aküleri de şarj ediyor. Şuradan ayarlanabiliyor. Şurada kağıdında yazıyordu ama onu da göstereyim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu kısımda kurşun asit aküler için de geçerli oluyor. Yani elinizin altında olması gereken bir şarj aleti. Elinizin altında olması gereken bir şarj aleti. Ee, kullanışlı, güzel. Tavsiye ederim. Fazla ses yapmıyor. Çok az. Şimdi kamera, kamerada yakın çok fazla fan sesi geliyor gibi geliyor ama evet, tavsiye ederim arkadaşlar. Aydınlatması var. Şarjı kestiğiniz zaman üzerindeki akü voltajını gösteriyor. Direkt taktığınız zaman. Şöyle. Ona göstereyim arkadaşlar. Taktım. Üzerindeki kaç volt olduğunu gösteriyor. on üç nokta bir volt diyor. Akü üzeri, akü dolu. Voltajını gösteriyor. Akü voltajını gösteriyor. on üç nokta bir. Ee, arkadaşlar güzel bir ürün. Kullanışlı. Çok hızlı şarj ediyor. on amper basabiliyor. Çok güzel. Ben tavsiye ederim almak isteyenlere. Çok soran oldu. Merak edenler çok. İsteyenlere yardımcı olurum. Arkadaşlar bugünkü videom bu kadar. Bilgilendirme amaçlı çektim bunu isteyenler için. Bir dahaki videolarım ee, önümüzdeki hafta olacak. Gene LiFePO üzerine. Ee, Arkadaşlar bugünkü videom bu kadar. Bilgilendirme amaçlı çektim. İsteyenler oldu. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videomu beğeni atarsanız sevinirim. Videomu da paylaşırsanız herkesin bilgilendirme amaçlı bilgisi olsun bu tür videoların. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.